Oho. Yapmıyor.
Muamele kültürüyle ilgili. <laughs>
Evet, tiyatrocu arkadaşımız burada. Şu anda püsküllü yeni
Hocam yok ya bu.
Gözünü Zeynep, tekrarı yok bunun.
fes almış. Püsküllü var.
İşimiz muhabbet.
Efkarı yok bugün. Arada bir zülfiyare dokunduk. Tam yerine denk geldi manzara koyduk. Oyna İlyas Salman.
Olacak, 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 olacak.
Olacak, olacak, olacak o kadar.
Levent Kırca'nın hepsini izledim. Levent Kırca'nın şeyini yapayım mı sen?
Olacak, olacak, olacak o kadar.
E, hepsini izledim abi. E, hani bir şey var diye.
Yok, sarhoşu yap, sarhoşu.
E,
Yok, sarhoş, sarhoş olur.
Şu boynunu uğrat, oynatıyordun ya, bir nasıl yapıyordun şöyle? Aferin. Bravo İlyas Hoca. Karşınızda İlyas Salman.
Levent Kırca'yı çok severim abi. Levent.
Ama hiçbir şeyini göremedik sende.
Hı?
Sarhoş ol- oluyor.
Muamele.
Evet, sarhoş taklidi yap.
Yok.
Muamele göremedim.
Şapkayı çıkar.
Vaziyeti, muameleli duruş, hüseyni tavır.
Selam ver. Tekrar tak.
Haydi eyvallah.
Abi komedi dükkanı. <laughs>
Evet.
Geç bakayım, geç hadi geç. Allah canını almasın, geç.
Aç gözünü Zeynep.
Bir girişi alıyordum ya.
Evet, dışarı çıktı şu anda. Tiyatrocu arkadaşımız.
Ha işte sen. İşte kaymakam bak, kaymakam.
Abi.
Ha iyi. Dergiye.